Herkese selamlar, merhabalar. Podgorica'da, Karadağ'ın başkenti Podgorica'da e, gezimiz devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz karşımızdaki kale Ribnica Kalesi. Osmanlı İmparatorluğu zamanından kalan bir kale. Yıkıntıları var ama hala bir kısmı ayakta. Şöyle gösterelim diğer tarafı da. Kalenin ismi Ribnica olarak geçiyor. Ribnica Kalesi. Şöyle biraz yürüyerek gösterelim diğer tarafı. Burada kültürel faaliyetler e, yapılıyormuş. Buraya stand şeklinde alan kurmuşlar. Belirli dönemlerde etkinlikler yapıldığı için. Şöyle geçelim kalenin olduğu yere doğru. Altımızdan da şu aşağı kısımdan da nehir geçiyor. Moraka, Morasa Nehri. Şöyle gösterelim kaleyi. Ribnica Kalesi Osmanlı'dan kalan bir kale. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Günümüze bu kadar kalıntıları gelmiş. Tarihi eser noktasında. Şöyle biraz daha ilerleyelim. Aşağıdaki nehri gösterelim. Moraka Nehri. Bu Ribnica Kalesi'nin dışında ismini veren bir de köprü var. Otantik yine Osmanlı zamanından kalan. O da Ribnica Köprüsü. Oraya da gidip inşallah video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Vakit bulabilirsem. Onu da kısa bir video şeklinde sizlere sunmak isterim. Bu kalenin yıkıntıları tabi bu, bu kısma kadar geliyor. Yani şöyle üç yüz altmış derece dönecek olursak arkadaşlar. Bu bulunduğumuz alan ve karşıda görmüş olduğumuz duvarlar şeklinde. Oradan kalıntıları, kalenin kalıntıları hala e, bu şekilde günümüze kadar gelmiş olan kalıntıları görebiliyoruz. Alt kısmı gösterelim şöyle arkadaşlar. İlerleyelim biraz. Nehir Moraka Nehri. Şuradan gösterelim. İki tane nehir geçiyor aslında burada. Ee, pardon, bu nehir Ribnike, Ribnice Nehri. Bu görmüş olduğumuz nehir. Bir de diğer tarafta şu karşıda nehir var. O da Moraka Nehri. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Karşı tarafta. Biraz zor seçiyorsunuzdur uzaktan ancak. Orası Rib, e, Moraka Nehri'ydi. Bu Ribnica Kalesi Osmanlı'dan kalan tarihi eserler şeklinde görüyoruz. Kalıntıları günümüze kalmış şekilde. Aşağıdan geçen nehir de Ribnica Nehri. Şehir zaten Podgorica şehri. İki tane nehirin birleştiği noktada e, kurulmuş. Aşağıya görüyoruz Ribnica Nehri'ni. Son derece güzel bir nehir. Şu şekilde. Ve aşağıda da Mostar Köprüsü'nün minyatürü diyelim, ufağı diyelim, küçük Osmanlı yadigarı. Osmanlı'dan kalma bir köprü. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Fotoğraf çekenler De buradalar. Az önce o iki hanımefendi ve beyefendiyi görmüştüm. Buralarmış, Karadağlılar. Hmm, Türk müsün diye sordular bana. Videoyu çekerken gördüler. Evet dedim, Türk'üm. Yani Müslümansın dediler. Ben de Müslümanım dedim. Elhamdülillah dedim. Siz dedim, sordum. Çünkü burada Ortodoks, Katolik çok fazla. Hani direkt sormak biraz ayıp oluyor buralarda. O bana sorunca ben de e, sorayım dedim. E, siz dedim e, hangi dindensiniz dedim. Elhamdülillah Müslümanım dedi. Hanımefendiyle beraber burada fotoğraf çekiyorlar. Adres sormuştum ben onlara. Sağ olsunlar e, yardımcı oldular. Onlar da fotoğraf çekerek bu güzellikleri ölümsüzleştiriyorlar. Ve nehrin berraklığını, duruluğunu şöyle biraz yakınlaştırarak belki göreceksinizdir. Kar yok. Şu an yağ, e, yağmur da yok. Son birkaç gündür Podgorica'da. Hava biraz soğuk tabii. Kar alan bir bölge, yağmur alan bir bölge. Çünkü ülkenin orta kısmına yakın alanda Budva gibi ya da Kotor gibi, şehirler gibi, e, Bar gibi değil de e, yükseltisinden dolayı iklimi biraz daha sert Podgorica'nın. Karasal bir iklim hakim. Kar olsun, yağış olsun sürekli alan bir bölge Podgorica. Karadağ'ın başkenti. Burada da az önce göstermiş olduğumuz gibi Osmanlı'dan kalan kale ve surları. Aşağıda da nehri görüyoruz. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Muazzam bir e, manzara ve köprü. İnsanlar buraya dinlenmeye geliyorlar. Güzel vakitler geçiriyorlar. Şu kısımda kalenin kalan, şöyle yakınlaşalım. Kalenin kalan surlarından, duvarlarından kalan yerler. Biraz daha şöyle çapraza doğru geçerek bu köprünün e, görüntüsünü biraz daha iyi verelim size. Gösterelim arkadaşlar. Biraz daha geçerek şu kısımdan gelerek gösterelim. Tam karşıdan şöyle bir açıdan. Ribnica Köprüsü Osmanlı İmparatorluğu zamanından kalan bir köprü olarak günümüze gelmiş, muhafaza edilmiş ve hala her ne kadar turistik bir bölge gibi kalsa, turistik bölgede ziyaret edilse de hala ayakta. Görüyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde diyerek e, ben birazdan farklı bir video için farklı bir noktaya geçeceğim. Arkadaşlar burada Milenyum Köprüsü var. Turistlerin ve birçok kişinin, yerli yabancı turistlerin olsun ilgisini çeken e, çok eski olmayan bir köprü ama Milenyum Köprüsü ismiyle. O bölgeyi de size göstermeye çalışacağım farklı diğer videomda. E, şimdilik e, buradan, bu bölgeden Varoş bölgesinden, Stara, Stara Varoş bölgesinden e, videoyu yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. E, beğenmek isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Yorum yazmak isterseniz de kıymetli, değerli yorumlarınızı beklerim arkadaşlar. E, ve kanalıma abone olmak isterseniz de e, Dünya Alem T V'ye abone olursanız e, seviniriz. Kendimizden çok etrafı, çevreyi çekiyoruz. Zaman zaman farklı videolarda da, ileriki videolarda da e, kendimi de <laughs> çekerim arkadaşlar. Bazı yerlerde çekebiliyoruz, bazı yerlerde çekemiyoruz. Ama e, manzarayı, olayı e, tam görün diye kendimi çekmekten ziyade e, bu videoda ve başka videolarda e, etrafı çekmeye çalışıyorum diyerek desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, farklı yerleri, farklı ülkeleri, Türkiye'den ve dünyadan farklı ülkeleri, şehirleri göstermeye, e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik e, hoşça kalın. İyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.